Hoşgeldiniz. Sizlerle hoş geldiniz. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Allah'a hoş geldin. Hoş, bulduk. hoş, bulduk. hoş, bulduk. hoş bulduk. Nasıl? Nasılsın? İyiyim başkan. Ne saat şu kaç paradan gidiyor şu gidecek şu arkadaki başkan? Ecem kaça gitti? Yedi yedi buçuk sekiz. Nereden gel? Neresinden? Neresin sen? Gay. Her sene gidiyorum ben Müslüman. Merkeze gidelim. Askeriye gidelim. Ben uğrarım. Bunlar günler. günler ve Antalya has bir geçim Hayırlı olsun. Hayırlı işler olsun. Hayırlı.